Merhaba arkadaşlar. Können modal fiiliyle devam edelim. Almanca'da anlamı şudur. Können modal fiilinin ebilmek, abilmek. Mesela ne söyleyebiliriz? Ben gitar çalabilirim, ben yüzebilirim, ben e, piyano çalabilirim ya da ben atabilirim, binebilirim. Ebilmek, abilmek anlamına gelen modal fiilimize, können'a bir başlayalım. Öncelikle olumlu cümlede nasıl cümle yapısı, e, öğelerin dizilişi. Öncelikle onunla başlayalım. Özlerim, öznelerimi bir hatırlayalım. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie ve sie. Ich, ben, du, sen, er erkekler için kullanılan e, o anlamına gelen öznemdi. Sie kadınlar için kullanılan o anlamına gelen öznem. Es de insan dışı varlıklar için, yani cansız varlıklar için kullanılan o anlamına gelen öznemdi. Çoğul öznelerim yani plural özneler. Wir, ihr, wir, biz, ihr, siz, Sie büyük harfle yazılırsa ne anlama geliyordu? Siz anlamına geliyor. Ve küçük harfle yazılan Sie de ne anlama geliyordu? Onlar anlamına geliyordu. Können'ın çekimlenişine şimdi şöyle bir bakalım. Öznelere göre çünkü değişiklik gösterecek. Ich öznesinde kann, du öznemde kannst, er, sie, es'te üçünde de aynı şekilde çekimleniyor ve ich'le aynı çekimlenişi kann, wir'da können, ihr'da könnt, sie'de de yine können diye çekimlenişini gösterelim. Peki ben bunlarla ilgili bir cümle yapmak istersem nasıl yapıyorum? Können modal fiilimi. Ee, ben futbol oynayabilirim. İlk örneğim o olsun. Ich kann çekimlenişine başladım. Daha sonra diğer öğeyi getiriyorum. Fußball. Fiilimi en sona atıyorum ve mastar halinde hiç değişiklik yapmadan spielen. Ich kann Fußball spielen. Ben futbol oynayabilirim. İkinci örneği verelim. Du öznesiyle verelim. Sen çok iyi şarkı söyleyebilirsin. Du kannst çekimlenişi, onu yazıyorum. Çok iyi. Sehr gut. Daha sonra şarkı söylemek fiilinin Almancasını yazıyorum. Hiç değişme yapmadan, değişime uğratmadan. Singen.
O ne diyelim, çok iyi gitar çalabilir. Er öznesiyle yapalım. Gene kann diye çekimleniyorum ya da sie de olabilir. Bu özne fark etmiyor. Çekimlenişi kann diye çekimleniyor. Üç öznede de. Er kann sehr gut, çok iyi. Gitarre spielen. Aynı örnekleri wir, ihr ve sie öznelerinde de verebiliriz. Mesela biz e, ne diyebiliriz? Çok iyi yemek yapabiliriz. Sehr gut kochen. Ihr könnt sehr gut kochen. Sie können sehr gut kochen. Hepsi olumlu cümlelerdi. Peki ben olumsuz cümle yani negatif Satz, negatif cümle kurur, kurarsam eğer nasıl kuruyorum? İşte e, können öz modal fiiliyle. Ich kann cümlemi yazıyorum yine. Olumsuzluk eki veren bana nicht kelimesini ekliyorum. Cümlem neydi? Fußball spielen'dı. Ben futbol oynayamam. Fußball spielen. Ich kann nicht Fußball spielen. Ben futbol oynayamam. Ee, ikinci öznemdeki yani du öznemdeki olumlu cümlem. Du kannst sehr gut singen. Sen çok iyi şarkı söyleyebilirsin. Sen çok iyi şarkı söyleyemezsin. Yine olumsuz yapıyorum. Du kannst nicht sehr gut singen. Bu şekilde çok basit, olumsuz biçimde de e, cümlenin kurulması. Öz, önce öznemi getiriyorum. Können modal fiilini çekimleniyor, çekimliyorum özneme göre mutlaka ve daha sonra olumsuzluk eki veren bana nicht kelimesini getiriyorum. Özne, e, cümleme devam ediyorum. Peki Fragesatz'e Frage Satz yani soru cümlelerinde nasıl yapıyorum können modal fiiliyle soru cümlemi? Ee, du öznesinden örnek verelim. Du kannst sehr gut e, singen demiştik. Sen çok iyi şarkı söyleyebilir misin? Bu sefer de soru yaparken kannst'ı başa alıyorum. Kannst du sehr gut singen? Sen çok iyi şarkı söyleyebilir misin? Ya da ne diyelim, e, er öznesiyle kurduğum Er kann sehr gut Gitarre spielen. Sen çok iyi gitar çalabilir misin? Kann başa geliyor. Er sehr gut Gitarre spielen. Ee, sadece özne ve modal fiilim, e, können modal fiilimde. Onu yerlerini değiştiriyorum. Başka hiçbir değişiklik yapmadan e, kolayca soru cümlemi oluşturuyorum. Şu alıştırmalara bakalım. Können e, modal fiiliyle yapacağımız ilk örneğe bakalım. Ich kann Rad fahren demiş. Ben bisiklet sürebilirim. Bana yukarıda vermiş zaten e, bana ipuçları olan fiilleri. Bir bakalım o fiillere. Ata binmek. Ich kann, ich kann reiten. Ben ata binebilirim. Ee, bu örnekte iki kişi olduğu için çoğulla cümle kuralım. Onlar dans edebilir diyelim. Sie können tanzen. Ee, bu örneğimde de piyano çalan bir kız görüyorum. Zaten burada bana vermiş ipucu olan, kullanacağım olan e, fiili. Klavier spielen. Sie öznem kullanıyorum. Sie kann çekimlenişi können fiilimin. Sie kann Klavier spielen diye devam ediyor. Sadece benim bilmem gereken ne? Können modal fiilinin çekimlenişi nasıl? Onu bilmem gerekiyor. Ee, ona göre eğer olumsuzsa da nicht'e ekliyorum. Olumsuzluk anlamı veren, ama eğer benden soru yapmam isteniliyorsa soruda da sadece yapacağım şey şu. Özne ve können modal fiilinin yerini değiştiriyorum. Können'ı başa alıyorum. Özneye göre çekimlenmiş biçimini. Geri kalan şekilde aynen öğelerimi yazıyorum ve fiili asla unutmuyoruz. Mastar halinde en sona atıyoruz.